Merhaba arkadaşlar. Bugün pizzacı açtık. Now open. O ne lan? Açık mı demek? Balonlar gidiyor. Ve benim pizzacım. Bak bir adamın pizzacısına bak. Adamın da bıyıklar yiyorsan bir şey. Olmaz. Domates sosu. Burada ben bunlardan ne kadar çok kullanırsam benim param gidiyor. O zaman kötü yapmalıyım ben bu adama. Kötü yaparsam daha az para kaybederim. Alo, pizza nasıl pişmeyen şey o pizza? Pizzam pişti.
Hocam onları
Nasıl pizza lan bu? Nasıl pişti? Pişmedi ki bu hocam.
Bakın hamburger. Herkes de
Seninkiler sanki çok iyi. Bir git be.
Şimdi gözüm görmesin hadi.
Sadece sos ve peynir. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelerin için hiç uğraştırmayalım. Sadece sos ve peynir. Sos koymayın demiş. Bana sadece sos ve peynir koyun demiş. Senin beynini.
Kafayı değil mi?
Zaten sucuklu pizza ama sucuksuz istiyorum diyorlar falan. Peynirli pizza açmışım. Ya ben bu tariflerden çıkamıyorum mu? Oyun güzelmiş. Ya karnım zaten aç. Ya nasıl çektim ben bu oyunu? Aç niye çekiyorsun ya? Üf, karnım acıktı. Bak bu adam bile 84 kuruş mu? Pizzacıda ne yapılır? Pizza satılır arkadaşlar. Daha ne için olacak? Hamburger mi? Hehe. Pizzayı da çok severim aslında. Ne dedi lan o? Loto ne? Loto. Tabi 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 efendim, sossuz olmaz zaten.
Adamın arkasından dedikodu. Abi onu çok dandik. Çift taraflı kestim ya bunu. Neyse. Sen kapatmadan işte siparişim. Sevgili Radyo Dünya, bize deneyimde DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir parça. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğine, uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Aynı anda pizzacı mı var? Zaten sıkıntısı var. Kapalı. 9'da kapatıyoruz desene.
Oo, açtım.
Lot lot
Artık kendime aşçı açtım.
<laughs> Lot. Arkaya okçular, öne atçılar, bir arkasına da şövalyeciler koyar. Güzel yapar. Onları yenebilir. Malzemelere 15 lira 32 kuruş vermişim.
Abi sen niye hiçbir şey yapmıyorsun?
Ha, sucuk aldım. 14 gün daha oynayacağım.
Ha. Ha. Ha.
Maskot! Maskot tut, maskot tut. Ne yapacağım? Bir tane saat alalım buraya.
Sonrakine geçelim. Pizzaların içinde pizza kelimesi yok. Neden? Neden amaçlamam ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizleri şaşırtabilir mi? Bir başka haberimizde dört malzemeli sarının festivalleri yaklaştıkça milliyetçi ürettikler mideler bir şeyler bir şeyler işte ya, geç gitsin. Bu da gösteriyor, burada bir tane alacaksın diyor. Ben bundan ne kar edeceğim? Yok lan, az da bir video izliyordum. Bir dahaki sefere belki izlerim. Selam.
Ama sizi yıkıyor.
Tabii. Tamam, geleceksen gel kardeşim. İki de bir gelip bunu deme. Allah Allah. Vay, şuradaki kal. Olmaz. Ya bir git be. Sen istemediğin için böyle vereceğim.
Yani ben verdim. Oyunu.
Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Pizzayı çok pişirip yakacağım. Ona pizza vereceğim. Olmuş pizza. Ağzı yansın da. Evet dedin. Deli. Senden daha iyi pizza yapıyorum. Farkındasın değil mi? Vallahi yapmış pizza. Sucuklu tabii. Oğlum canım çok fena pizza çekti be. Vallahi maşallah hiçbirini tutturamıyorum he. Tam da babama çekmiş. Çekmiş. Bu arada bir yerinde sucuk var, bir yerinde sucuk yok. Nasıl bir pizza oldu bu böyle? Değişik, al. Galibiyet marka. Sucuklu tarifi. Selam. Tabii. Hadi yetiştirelim.
İnternetimi kapatayım.
Şöyle.
Onda 10. 10 üzerinden 10 verdi. Beğendi yani. Tamamdır. Ben tabi dedikten sonra niye şey çıktı? Neyse boşver. Teyze zengin görünüyor. Bana 150 lira para verebilir. Teyze şu an mutlu. Zaten akşam oldu olacak. Zamanında geldi. Nasıl görüyorsun lan sen onun için açmadan? Oğlum kadar para verdi ya. Tamam tamam. Sos penguen istiyor sadece. Sucuk istemedi. Acele ediyor galiba. Sucuk isteseydi sucuk derdi değil mi? Eğer sucuk dersen döverim seni adam. Yok. 9 oldu. Neredeyse. 9 oldu. Bu pizzadan sonra kapatacağım vallahi. Daha gelmeyin, yatacağım uyuyacağım. Kapatsan kutu kapanmıyor. Gel yenisini al. Na yeni başarı kazandım. Mutlu müşteri attı bir şey. Aa, gün 2. Kira. Ama 10 lira kirayı ödemişim. Para iadesi vermemişim. Malzemelere çok para gidiyor ya. Reklam. Neklam çıktı, neklam. Reklam değil, neklam. Popit. Ne yapıyor lan bu Popit'ten?
What are you doing?
Iy.
Ew.
Ne yapıyor lan bu? Değişik. İğrençti. Lan Popit'ten yemek yapılır mı deli? O uygulamayı asla indirmeyeceğim. Israr etsiniz bile.
Abi oyunda bir şey fark ettim. Marulları var ya. Marul hastasılar.
Bak. Five Nights at Freddy's. Ben de Freddy's FNAF'ı sildim ben.
Çünkü artık buradayım istemiyor.
Yükleyeceğim bir daha. Bu konuda şüpheniz olmasın.
Ben şuraya
Masa sesi. Masalarda bir mum daha iyi olurdu ama ben bunu alacağım. Bunu da aldık mı? Çok güzel oldu.
Brokoli hastaları doyuyor.
Sonraki gün. Geç sonraki güne. Ya hadi hadi kardeşim, uğraştırma beni be. İşim gücüm var. Seninle mi uğraşacağım? Hanım.
Ha brokoli hastası.
Tabii. Vay be, havalı oldu.
Kardeşim brokoli istemiyorlar.
Bakın. Tamam gelirsin kardeşim, bir gelmedin sen de be. Ha, çok güzel oldu ya. Bir git be. Allah Allah. Hayır hayır, pişirmeyeceğim. Neyse. Bu kadar yeter. Şimdi bir dahaki sefere.